Türkmenistan'da Aşkabat Türkmen Türk Okulu'nda sınıflar arası futbol turnuvası düzenlendi. Final karşılaşmasının başlama vuruşunu Türkiye'nin Aşkabat Büyükelçisi Ahmet Demirok yaptı.
Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta Ortak Türkmen Türk Okulu'nda futbol turnuvası ilgi gördü. Lise sınıfları arasında düzenlenen etkinliğin final maçına Türkiye'nin Aşkabat Büyükelçisi Ahmet Demirok da katıldı.
Sportmenlik, centilmenlik ve kardeşlik inşallah kazanacak. Ama tabii bir de maçın sonunda kazanan olacak ve şu güzel kupayı alacak. Güzel bir gün, güzel bir karşılaşma olsun, güzel bir sonuç olsun. Kazananı da şimdiden tebrik ediyorum.
İki ülke milli marşlarının okunmasının ardından karşılaşmanın başlama vuruşunu Büyükelçi Demirok yaptı. Türkmen Türk Okulu, Aşkabat'ın önde gelen eğitim kurumları arasında yer alıyor.
Biz Ortak Türkmen Türk Okulu olarak öğrencilerimizin sadece akademik anlamda bir şeyler ortaya koymasından ziyade onların sanatsal, sportif alanlarda da kendilerini geliştirmesini, yetiştirmesini çok önemsiyoruz. Ve şu anda 9 sınıfımızın katıldığı etkinliği puan usulüyle ilerlettik ve şu andaki şampiyonluk maçını yapan sınıflarımız 10B sınıfımız ve 12A sınıfımız.
Okulda 28 Türk öğretmen bulunuyor. 430 öğrenci eğitim görüyor.